Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir konuya geçiyoruz hayat bilgisi dersinde. Bu konumuzu e, okulistik üzerinden birlikte işleyeceğiz. Buradan ben size videoyu izleteceğim. Daha sonra da okulistik üzerinden e, birlikte etkinliklerini ve sorularını çözeceğiz. E, konumuz bitki ve hayvanların önemi. Bu konuya şimdi birlikte başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bitkiler ve hayvanlarla ilgili araştırma yapacağım. Sınıfımızda da bu konuda bir ders var. Hadi derse katılalım.
Çocuklar, çevrenize baktığınızda birçok bitki ve hayvan görüyorsunuz. Peki bitki ve hayvanların insanlar için önemini hiç düşündünüz mü?
Bitkiler ve hayvanlar biz insanlar gibi canlıdır.
Biz dünyada bitki ve hayvanlarla birlikte yaşıyoruz.
Bitki ve hayvanlar olmadan insanlar da yaşayamaz.
Dünya tüm canlıların ortak yaşam alanı. İnsanların hayatlarını devam ettirebilmesi için bitki ve hayvanlara ihtiyacı var. Hadi gelin bitkilerin hayatımızdaki önemine bakalım.
Bitkiler bizim ve hayvanların besin kaynağı.
Hangi bitkileri besin olarak kullanıyoruz?
Meyveler ve sebzeler.
Ekmek yaptığımız buğday da bitki değil mi öğretmenim?
Evet Deniz, buğday, pirinç, mısır, çavdar ve yulaf beslenmemizde önemli bir yer kaplar. Biz bu gruba tahıllar diyoruz.
Fasulye, nohut, mercimek de yazmalıyız.
Bunlara ek olarak barbunya ve bezelyeyi de söyleyebiliriz. Bu gruba baklagiller diyoruz. Bir de bitkilerden elde ettiğimiz yağlar var. Ayçiçeği, fındık ve zeytin yağ ürettiğimiz bitkiler. İnsan ve hayvanların en önemli besin kaynağı bitkilerdir. Başka hangi alanlarda bitkilerden yararlanıyoruz?
Öğretmenim, bitkiler havayı temizliyor değil mi?
Evet Deniz, İhtiyacımız olan oksijeni bitkiler üretiyor. Yetişkin bir ağaç bir yılda iki kişinin yıllık oksijen ihtiyacı kadar oksijen üretir. Ağaçlar kirli havayı da temizler.
Bitkilerden kağıt yapılıyor.
Günlük hayatımızda çok önemli yeri olan kitap, defter, gazete, kağıt havlu ve peçetenin de kaynağı bitkilerdir.
Evimizde, hatta sınıfta kullandığımız pek çok eşya da ağaçlardan yapılıyor.
Masa ve sıralarınız, evde kullandığımız mobilyalar bu amaç için üretilmiş ağaçlardan yapılıyor.
İnsanlar evlerinde ısınmak için de odun yakıyor.
Yakacak olarak kullanılan ağaçlar da var. Ancak yakacak olarak kullanılan ağaçların artık kurumuş olduğundan emin olmalıyız.
Bitkilerden elde edilen iplerle giyecek de yapılıyor çocuklar. Örneğin pamuk tarlalarda üretildikten sonra fabrikalarda ipliğe ve kumaşa dönüştürülür. Pamuktan yapılmış giyecekler sağlıklıdır.
Öğretmenim, ben hasta olunca annem bana ıhlamur kaynatıyor.
Pek çok bitkinin hastalıklara karşı koruyucu ve iyileştirici etkisi var. Bilim insanları bitkilerin bu özelliklerinden faydalanarak ilaç yapıyorlar.
Ben çevremde çiçekler görünce mutlu oluyorum.
Bitkiler çevremizin güzelliği için şart. Yaşadığımız yerlerde çiçek ve ağaç yetiştirmek gerekli. Öğrendiklerinizi kavram haritası üzerinde gözden geçirdikten sonra sıradaki etkinliğimizi yapmayı unutmayın.
Evet çocuklar, şimdi burada her zaman okulda da yaptığımız gibi boşlukları birlikte dolduralım. Bitkiler nokta nokta kaynağıdır diyor. Tek tek inceleyelim. Bitkiler, buraya bitkiler gelemez tekrardan. Bitkiler odun kaynağıdır olmaz. Bitkiler giysiler kaynağıdır. Bitkiler beslenmek kaynağıdır olmaz. Bitkiler oksijen kaynağıdır olabilir mi? Ne demiştik? Solunum yapmamızda bitkilerin bize yardımı var demiştik. O yüzden bitkiler oksijen kaynağıdır diyoruz çocuklar. Nokta nokta insanların ve hayvanların önemli besin kaynaklarındandır. Acaba insanların ve hayvanların önemli besin kaynakları bunlardan hangisi olabilir? Oksijen olabilir mi? İlaç olabilir mi? Odun olabilir mi? Beslenmek, giysiler, çiçekler ve bitkiler. Tabii ki buraya bitkiler insanların ve hayvanların önemli kaynaklarıdır diyeceğiz. Dengeli nokta nokta için meyve ve sebze tüketmeliyiz. Zaten bu kavramı her zaman duyuyoruz. Meyve ve sebze tükettiğimiz zaman her üründen yeterli kadar aldığımız zaman, bunu da dersimizde yine hayat bilgisinde görmüştük. Bunlardan yeterli kadar ihtiyacımız dahilinde aldığımız zaman dengeli beslenmiş oluyorduk. Pamuktan üretilen nokta nokta rahat ve sağlıklıdır. Acaba burada hangisi pamuktan üretilmiştir? Tabii ki giysiler. Bitkiler nokta nokta yapımında kullanılırlar. Bitkiler ne yapımında kullanılabilirler? Odun yapımında kullanılabilir değil mi bazı ağaçlar? O zaman aa odun değilmiş. O zaman ne? Oksijen mi diyelim? Oksijeni de kullanamıyoruz. Acaba ne olabilir? Giysiler yapımında kullanabilir mi bitkiler? Bu da değil. Aa evet. En son kavram haritamızda ne demiştik? Bitkileri ilaç yapımında da kullanabiliriz demiştik. Yakacak olarak nokta nokta kullanılırken sağlıklı genç ağaçların kesilmemesi gerekir.
Yakacak olarak ne kullanılırken olabilir buraya? Yakacak olarak odun kullanılırken değil mi? O zaman oraya odun gelecek. Rengarenk nokta nokta çevremizi güzelleştirir. Buradakilerden hangisi rengarenk olduğu zaman çevremizi güzelleştirir? Çiçekler. Rengarenk çiçekler çevremizi güzelleştirir diyoruz çocuklar. Şimdi devam edelim.
Bitkilerin hem insanlar hem de hayvanlar için önemli olduğunu söylemiştik. Hayvanların bazıları da bitkilerle beslenir. Barınmak için ağaçlara yuva yaparlar. Şimdi de hayvanlardan nasıl yararlanıyoruz, bizim için önemi nedir tartışarak bulalım.
Hayvanlar da besin kaynağımız.
Hayvanlardan elde edilen et, süt, yumurta ve bal dengeli beslenmek için tüketmemiz gereken besinler.
Hayvanların tüyünden, derisinden faydalanarak ayakkabı, giyecek yapılıyor.
Çocuklar, ipek böceğinin ürettiği ipek de giyecek üretiminde kullanılır. Doğadaki dengenin korunması, hayvanların neslinin tükenmemesi için derisi, dişi, kürkü için hayvan avlanmasını önlemek gerekir.
Öğretmenim, hayvanlar taşıma ve güvenlik için de yararlı oluyor.
Çok eski zamanlarda da taşıma işi için at, eşek, deve kullanılmıştır. Ancak taşıma amacıyla kullanılan hayvanlara iyi bakılmalı, taşıyabileceklerinden fazla yük yüklenmemelidir. Köpekler polislere iyi koku alma özellikleriyle yardımcı olurlar. Görme engelli kişilere kılavuzluk yaparlar.
Öğretmenim, ben yazın bizim köyde hayvanların gübrelerinin de kullanıldığını gördüm. Dedem ağaçların gübrelenirse iyi ürün verdiğini söyledi.
Hayvan gübresi tarımda kullanılır. Bitkiler ve ağaçların ihtiyaç duydukları besinleri almaları için toprağa gübre karıştırılmalıdır.
Öğretmenim, hayvanlar bizim dostlarımız. Evcil hayvanlar, özellikle köpekler, kediler ve kuşlar en iyi arkadaşlarımız.
Sokakta yaşayan hayvanlara karşı duyarlı olmalıyız. Evde baktığımız hayvanların her türlü ihtiyaçları bizim sorumluluğumuzdadır. Bunu unutmamalıyız. Hayvanlar hayatımızda çok önemlidir. Oluşturduğumuz kavram haritasını dikkatle inceledikten sonra sıradaki etkinliğimizi yapmayı unutmayın.
Evet, aynı bitkiler gibi çocuklar. Şimdi hayvanlarla da ilgili etkinliğimiz var.
Resimlerini gördüğünüz hayvanlarla bu hayvanlardan yararlanma yollarını eşleştirin.
Şimdi burada resimlerde bazı hayvanları görüyoruz. Bunlardan hangi alanlarda yararlanırız diyor. Bunları eşleştireceğiz. Şimdi evimizde dostumuz olarak genellikle e, e, beslediğimiz, evimizde olan, bize arkadaşlık eden, dostluk eden inek midir, köpek midir? Tabii ki köpektir. Derisinden faydalanılan hangisidir? İnek. Etinden faydalandığımız, biz hangisinin etinden faydalanıyoruz ürün olarak?
İneğin değil mi? O zaman buraya da et koyacağız. Güvenlik açısından yine köpek. Süt açısından da inekten faydalanıyoruz çocuklar. Aynı şekilde etinden faydalandığımız at mı koyun mu? Tabii ki koyun. Yününden faydalandığımız yine koyun. Taşımada kullanılan at. Sütünden faydalandığımız yine koyun. Keçi ve kedi değil mi? Bazılarınızın zaten kedisi olduğunu biliyorum. Kediye o zaman ne diyebiliriz? Dost diyebiliriz. Etinden ve sütünden de faydalandığımıza keçi olarak işaretliyoruz çocuklar. Aa, en son ne geldi? Ne var burada? Tavuk var, hindi var ve arı var. Yumurtasından hangisinden faydalanırız? Kümes hayvanlarının. Balından faydalandığımız arı, etinden faydalandığımız yine tavuk ve hindi çocuklar. Evet, bu şekilde bu konumuzun sonuna geldik çocuklar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.